Osteoporozda aslında fizik tedavinin çok önemli yeri var. Genelde işte standart olarak biliyoruz ki ve herkesin söylediği işte osteoporozdaki tedavi, yani kemik erimesindeki tedavi ilaç tedavisidir genelde. Ama bu son yıllarda ve araştırmalarda gördük ki kas dokusu çok önemli kemik dokusunun üzerinde. Kas dokusu ne kadar güçlü olursa kemikleri o oranda koruyor. Örneğin ileri yaşlara doğru gidecek olduğumuzda bakıyoruz ki bacak kasları zayıf, sırt kasları zayıf. Üstüne üstlük bir de buralarda, bu bölgelerde trabeküler kemik daha yoğun olduğu için daha hızlı bir şekilde kemik erimesi ortaya çıkıyor. İlerleyen yaşla beraber hanımlarda bacak kasları ve sırt kasları zayıflıyor. Dolayısıyla bu kasları biz güçlendirmeliyiz ki kemik erimesini de engelleyelim. Onun için de bizim fizik tedavide uyguladığımız özel kas cihazları var. Özel kas cihazlarıyla hastayı değerlendiriyoruz. Hangi kas grubu zayıflamışsa ortalama bir 15 seans gibi bir fizik tedaviyle, özel kas güçlendiricili programlarla bu kası güçlendirerek kemik erimesini de engellemiş oluyoruz. Diyebilirsiniz ki işte spor yapalım da hani biz kaslarımızı güçlendirelim. Spor yaparken birçok kas beraber çalıştığı için istediğimiz kası istediğimiz oranda güçlendiremeyiz. Ama biz burada spesifik olarak güçlendireceğimiz kasın motor noktalarına elektrotları takarak hasta oturuyorken ya da yatıyorken istediğimiz kası 15 seans gibi çok kısa bir sürede güçlendiriyoruz. Daha sonra da hastaya osteoporozun gene engellenmesi için gerekli olan yürüyüş ve egzersiz planını uyguluyoruz.